Herkese merhabalar. Jantı zımparalayıp boyama işlemine geçeceğiz ama ilk etapta zımpara yapacağız. Öncelikle yapmamız gereken zımparalar şu şekilde tanıtayım. 220'lik zımpara, bu kalın zımpara. Öncelikle bununla fazla çökük olan yerleri, jant atık olan yerler, taş gelen yerler bununla iyice sürtüyoruz. Sıfır noktasına kadar indiriyoruz hatasız olacak şekilde. Daha fazla çökükse eğer macun çekilmesi gerekiyor. Ama benim jantımda çok fazla çökük olmadığı için sadece zımpara yapacağım. Başlangıç 220 zımparayla olacak. 220 zımparayla tortuyu aldıktan sonra, kaba çöküklükleri giderdikten sonra üzerinden 360 ile geçeceğim. 360 zımpara arkalarında yazıyor zaten. Bu şekilde çevirdim ben bunları. Ardından şu şekilde göstereyim. Renkleri var ama önemli değil renkleri. Ardından 360 dedik. 220'den sonra 360. 360'tan sonra daha pürüzsüz olması için 800 yapıyoruz. 800 yazıyor arkasında. 800 biraz daha pürüzsüz yapıyor. Ve en son olarak 1500'lük zımparayla geçerekten üzerinden daha pürüzsüz bir hal alıyor. Bu pürüzsüzlükten sonra, bu işlemden sonra jantı güzelce yıkıyoruz. Ardından boya işlemi için bir gün, iki gün boyunca kurumaya bırakıyoruz. Aksi takdirde boya işleminden önce kurumazsa jant, en ufak suda bile yaptığımız işlemi çöpe atın. O şekilde olacaktır. Ben şu anda bunlar su zımparası bu arada. Su, bol suyla işlem yaparken göreceksiniz videoda. Bol suyla yapılacak bu işlem. Kuru yapılmaması lazım. Çok fazla çizilir jant ve boya işleminden sonra hatalı görüntüler olur. O yüzden bunlar su zımparası. Suyla birlikte yapacağım. Videoyu izlemeye devam edin.